Merhabalar efendim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Bugün Instagram'da çektiğimiz bu Kola Turko videosunun daha uzun halini çekeceğim ve başlayalım. Öncelikle gradientimizi hemen bir alalım. Renklendirelim. Mis gibi istediğiniz renk koyarsınız. Buradan alırsınız, blue koyarsınız. Basic'ten falan filanı koyarsınız. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada gelip filter kısmından distort'a tıklayıp wave diyoruz. Burada bu ayarlar çok önemli. Cidden böyle minimal bir ayar yapmanız lazım ki eşit gitsin. Mesela şuraya kaydırdığımızda hemen bir şekilde bozuluyor. Fark ettiyseniz tıkır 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 bozuldu. İşte ondan bayağı bir problem çıkarabiliyor bu durumlarda. Wavelength'ler, yani uzunluklar. Bu, ee, bu ne oluyordu peki? Bunun İngilizcesini hatırlamıyorum ama bunu ellemeye gerek yok. Böyle bırakın işte. Şöyle eşit yaptık. Bu da aynı şekilde. Bu daha çok şuralarda pek etki ediyor arkadaşlar. Düşük seviyelerde. Yoksa aynı e, değerlerde gösteriyor zaten. Bunu kaç ayarlarsanız problem olmaz. Bu şekilde dursun. Biz farklı ilerleyelim birazcık da. Buradan F-filter kısmından ne yapıyoruz? Distort'a tıklayıp polar koordinat diyoruz. Zaten bak burada bir şekil alıyor ama şeklimiz biraz yanlış. Çünkü polar to rectangle, boş verin orayı. Bunu tam tersini yaparsak ortayı baz alacaktır. Gördüğünüz üzere ortayı da baz aldı çok iyi şekilde. Diyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla sizin de aklınızda varsa böyle şunu çek bunu çek diye e, onları da çekeriz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.